Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Soruyu e, arkadaşlar hazırlarken de büyük bir keyif aldım. Çözerken de büyük bir keyif aldım. Trigonometrik soru. Trigonometrik bir ifadenin toplamını sizlere sordum. Umarım sizler de bundan keyif alırsınız. Buradaki ayrıntıyı yakalarsınız. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bu sevgili sorunun çözümünü yapabilmek için önce nedir? Kosinüs toplam ve fark formüllerini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kosinüs e, x eksi y kardeşimiz neydi bir yazalım arkadaşlar. Kosinüs x, kosinüs y artı sinüs x, sinüs y idi. Kosinüs x artı y kardeşimiz de kosinüs x, kosinüs y eksi sinüs x, sinüs y idi arkadaşlar. Şimdi ben bunların arasında bir ilişki kuracağım ve soruyu oradan çözüme gideceğim. Aşağıdakini çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın ne oluyor bu durumda? Kosinüs x eksi y eksi kosinüs x artı y kardeşimiz ne oldu? İki tane sinüs x sinüs y oldu. Kosinüs x kosinüs y gitti arkadaşlar. Şimdi bakın. Bununla ilgili biz tek formül olarak da veriyoruz ama artık o geçmişte dönüşümdür, ters dönüşümdür bunlar kaldırıldı. O yüzden böyle toplam farktan gitmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Madem öyle iki sinüs x sinüs y'nin kosinüs x eksi y eksi kosinüs x artı y olduğunu biliyorsam elimdeki ifadeyi buradakine nasıl benzetebilirim diye düşünüyorum. Şimdi size vermiş olduğum toplama k diyeyim arkadaşlar. K kardeşimiz şöyle olsun. Sinüs bir artı sinüs üç. Bakın bir tane daha yazayım. Sinüs beş artı nokta nokta nokta. Buraya da bir de sinüs elli yedi ekleyeyim. Artı sinüs elli dokuz diye bu eklemeleri yaptım daha rahat göresiniz diye. Şimdi bundan sonra şuradaki kalıba dikkat ediyorum. iki sinüs x sinüs y düzenlemesi yapacağım ve buna göre bir uygun ortam yaratacağım ve kosinüsleri birbirinden yok etmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen onun için uygun ortamımı şöyle yapıyorum. Diyorum ki eşitliğin hem sağını hem solunu ne yapayım arkadaşlar? iki sinüs bir ile çarpayım. Yani burası artık iki sinüs bir çarpı ne oldu arkadaşlar? K eşittir. Bu tarafa da gelince arkadaşlar aynen şöyle oldu. iki sinüs bir çarpı sinüs bir. Ee, diğerine geldim. iki tane sinüs üç çarpı sinüs bir. Diğerine geldim. iki tane sinüs beş çarpı sinüs bir. Diğerine geldim. Tabii ki nokta noktayı da koyalım. Kaybolmasın onlar. iki tane sinüs elli yedi çarpı sinüs bir oldu. Bir sonraki kardeşimize iki tane sinüs elli dokuz çarpı sinüs bir oldu. Şimdi arkadaşlar eşitliğin sağ tarafındaki adamları size vermiş olduğum kurala göre düzenliyorum. Şimdi iki sinüs bir sinüs bir çarpımı ne olur arkadaşlar? Ona bir dokunmayalım şimdilik ya da dokunabilirsiniz de ama şöyle diyeyim ona. iki e, sinüs kare bir diyebilirim. Peki devam edeyim. Artı. Bakın devamındaki kardeşimize şunu diyeyim. Kosinüs, kosinüs üçten biri çıkardım iki eksi üç ile biri topladım kosinüs dört. Bir sonraki adıma dikkat edin arkadaşlar. Oradaki kardeşimiz de beşten biri çıkardım. Kosinüs dört eksi kosinüs altı. Bir sonrakini yapacak olsam o da kosinüs altı eksi kosinüs sekiz olarak gidecekti ve devam ediyorum. iki sin elli yedi sin bire kadar geldim. Burasını da şöyle düzenliyorum. elli yediden biri çıkardım. Kosinüs elli altı eksi kosinüs toplamları olan elli sekiz. Ve en son adımımız da şu oluyor arkadaşlar. E, kosinüs, kosinüs altmış eksi pardon elli sekiz eksi kosinüs altmış arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra şimdi dikkat edelim. Zaten şuradaki kardeşlerimizin birbirini götürdüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Geri elimizde kalanlara dikkat edelim. İki tane sin kare bir artı cos iki eksi cos altmış. Şimdi arkadaşlar şu iki sin kare bir yerine de bakın kosinüs ikinin açılımı nedir? Ee, bir eksi iki tane sin kare birdir. Dolayısıyla iki sin kare birin yerine ben ne yazabilirim? bir eksi kosinüs iki yazabilirim. Bu durumda buradaki kardeşimizde ne olur arkadaşlar? bir eksi kosinüs iki. Keşke bunu şöyle de yazabilirdik. Burada yapsaydık. iki sin bir kos birde birden biri çıkardık. Kos sıfır o bir demektir. Sonra bir ile biri toplasak kos iki edecekti. Orada da yapabilirdik. Yapmadık. Burada yapmış olalım. Kos iki eksi kos altmış. Şimdi buraya devam edelim arkadaşlar. Şu kardeşimiz de şu kardeşimiz sadeleşti. Bu tarafta bir eksi kos altmış kaldı. Kos altmışın da değerini biliyoruz. bir bölü iki. Bu taraf ne kaldı? bir bölü iki kaldı. Bu ne demek? iki tane sin bir çarpı k kardeşimiz bir bölü ikiymiş arkadaşlar. O zaman k kardeşimiz nedir? bir bölü dört tane sin birdir. Yani cevabımız burada nedir? Edirne'dir arkadaşlar. Arkadaşlar yarıştığınız zirvedeki insanlar da e, adı nedir arkadaşlar?
Onlardan kopmamak için diyelim. Ayrıntılara sahip olmanız lazım. Ayrıntılara hakim olmanız lazım. Ve bu kanaldan ayrılmamanız lazım. Aboneyseniz okey. Değilseniz abone olalım. Ee, sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.